Hepinize merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz Tarkan.
Merhaba İstanbul, hasret bitiyor. Kavuşuyoruz yakında. <laughs> Ay bu videolarım beni de çok güldürüyor bazen ya vallahi. Merhaba. <laughs> İşin gırgırı bir yana gerçekten ben de çok özledim ve çok heyecanlıyım bu konserlerle ilgili. İple çekiyorum o günleri. Görüşmek üzere. Çok öpüyorum hepinizi.
Sosyal medya hesabında böyle bir paylaşım yaptı ve 6 yıl aradan sonra İstanbul'da bir konser vereceğini söyledi. Ama olay konseri vermesi değildi. Konser biletlerinin satışa çıktıktan 40 dakika sonra tükenmesiydi. Uzun bir aradan sonra tekrar konser verdiği için ilgi çok fazla olduğundan insanlar da artık bilet sırasına girmeye başladı. Evet, yanlış duymadınız. Bilet sırasına girdiler. Ama bilet sırası böyle önünüzde 10 kişi 20 kişi falan yok. Önünüzde 180 bin kişi var. Şaka bir yana gerçekten bilet almaya çalışan insanlar ya siteye girdiklerinde bileti alamadılar, tıklamalarına rağmen bu koltuk dolu uyarısı veriyordu. Ya da sıraya girebilenler şükürler olsun sıraya girdik diye sevinirken önünde yüz binlerce insanla karşılaştılar. Hal böyle olunca ve bu olayın yaşandığı yer Türkiye olunca biletler kara borsaya düştü. Normal bilet fiyatlarında en üst kademe bilet 12.000 lira, hatta 12.600. En alt kısımdaki bilet de 1500 lira. Tarkan söz konusu olunca fiyatları insanlara absürt gelmiyor. Yani en önden, en ön sıradan Tarkan'ı izlemek için 12.000 TL verilir mi? İnsanlar seve seve verirler. Tabii bilet bulabilselerdi. Ama her durumu fırsat bilen güzelim ülkem insanları peki ne yaptılar? Diğer insanlardan önce davranıp almış oldukları biletleri kara borsada satmaya başladılar. Şimdi kara borsa deyince tabii ki de normal bilet fiyatlarından daha fazla olacağını hepimiz düşünüyoruz. Ne olur? İşte 1000 liraysa 3000 lira olur, 5000 lira olur, değil mi? Bunlar normal rakamlardır. Dersin ki ulan Tarkan'ı göreceğiz zaten. Hadi gidelim alalım, ne olacak kara borsa falan filan, bilet bilettir. Ama maalesef o iş öyle olmuyor. Dedi ki en pahalı bileti 12.000 liraya satılıyor. Peki kara borsada bu bilet ne kadara satılıyor? 221 bin. 200 bin. Abi zaten ülkenin gündemi ortada. Yok otobüste, metrobüste, orada burada ortalığa sıçan mı dersin, kaldırım taşına kerkinen mi dersin? İnsanların zaten psikolojisi iyice allak bullak olmuş. Bir gün insanlar hayatlarında bir gün uzun bir süre aradan sonra eğlenmeye, kafa dağıtmaya gitmek istiyorlar. Ama gelin görün ki milyoner değilseniz onu da yapamıyorsunuz. Bu kara borsaya düşen biletler hakkında bir yaptırım yapılır yapılmaz orası benimle alakalı değil, onu konuşamıyoruz maalesef. İnşallah yaptırılır ama pek sanmıyorum. İnsanlar soruyor şimdi. En üst bileti 12.000 lira olan bir konser. Millet para yok diyor, asgari ücrete çalışıyoruz diyor. Peki konser biletleri nasıl tükeniyor? Tarkan konserine gitmek isteyen insanların asıl amacı sadece Tarkan'ı dinlemek değil. Çünkü Tarkan'ın meşhur olduğu zamanlar 90'ların sonu 2000'lerin başı. Yani bir dönemin gençliğini veya çocukluğunu yaşadığı dönemler. İnsanlar aslında o dönemlere geri gitmek istiyor. O dönemlerde yaşamış oldukları duyguları tekrar yaşamak istiyorlar. Çünkü Tarkan denildiğinde insanların aklına sadece bir sanatçı gelmiyor. İnsanların aklına geçmişi geliyor. Ki bunun benzer bir örneğini Ata de görebiliriz. Ata Demirer de 2000'lerin başında çok fazla gündem olmuş bir sanatçı, bir komedyen ve yıl başında düzenlediği programı Ata Demirer Gazinosu'nun bilet fiyatları birinci kategori 75.000 TL. Abi 75.000 TL'ye sen ne yapacaksın? Ömrü hayatımız boyunca mı güldüreceksin diye soranlar olmuş. Ama tam olarak Ata Demirer'in de burada satmış olduğu şey sadece performansı değil. Çünkü Ata Demirer de aynı şekilde 2000'lerin başında 90'ların sonunda meşhur olan, üstelik şu İsmail şarkıları falan,
İsmail. Sek sek sekerek İsmail. İsmail. Rastlık çekerek İsmail.
İnsanların gözünde yer edinmiş bir karakter. Ve biz bu insanların şarkılarını duydukça, gösterilerini gördükçe kısa bir süreliğine de olsa kendimizi o dönem içinde hissetmemiz bizi mutlu ediyor. Ve biz aslında bu paraları ne Ata Demirer'e ne Tarkan'a veriyoruz. Biz bu paraların çoğunu geçmişteki günlerimizi yad etmek için veriyoruz. Bu şahsi düşüncemdir. Bu benim dediklerim demek değil ki oraya sadece story çekmek için, insanlara hava atmak için giden insanlar hiç olmayacak. Bunlar çoğunlukla olacak ki genelde bunların hepsi zaten artık para erişimi kolay olan insanlar. Çünkü bilet fiyatları ortada. Şarkıcılar, sanatçılar, komedyenler, tiyatro, müzik kültürü, bunlar bir ülkenin yapı taşını belirleyen şeyler. Yani sen bir ülkede refah içinde gönül rahatlığıyla gidip tiyatro izleyemiyorsan veya gidip güzel bir konsere katılamıyorsan bu aslında fazla da bizim problemimiz değil. Çünkü bu fiyatların bu kadar fazla absürt olmasını ne ben istedim ne siz istediniz. Neyse. Kendi adıma konuşmam gerekirse gönlüm isterdi ki bu konserlerin, bu gösterilerin hepsine katılabilmek. Günümüz sanatçılarının sahne aldığı fiyatları baz alacak olursak Tarkan'ın bilet fiyatları aslında çok normal geliyor. Ama işte maalesef ülkemizdeki bu kara borsacılar, onlar bunlar bilet fiyatlarını bu hale getirdiler. Gönül isterdi ki tüm bu konserlere katılabilelim, tüm bu gösterilere katılabilelim ama gelin görün ki biz yine bunları YouTube üstünden veya televizyonlardan takip etmeye devam edeceğiz. Her yıl başında olduğu gibi bu yıl başında da Ata Demirer'i canlı canlı görmek yerine ailemizle birlikte televizyon karşısında oturup onları seyretmekle yetineceğiz. Peki siz bu konserlere, bu gösterilere, bu fiyatları verir miydiniz? Veya bu konserlere, bu gösterilere gidiyor musunuz? Yorumlarda buluşalım. O zaman başka videolarda görüşene kadar.